Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eski tabletimi sizlere gösteriyorum. Bu arada burada bir şey daha var. Şimdi gözlerinizi kapatın. Vallahi deyin. Şimdi dediyseniz başlayalım. Açabilirsiniz. Evet. Tamamdır. Süpersel. Allah Supercell. Yalnız bu tabletim eski olduğu için bu arada aynı mouse gibi. Aynı mouse gibi böyle de hareket ettirebiliyoruz. Sihirbazlık. Çünkü burası mıknatıs. Mıknatıs yani. Burada döner efsanesi var. Altına koş Tom oyunu var. Burada Lego oyunu var. Ama tabii ki internetli oyun, o yüzden oynayamıyorum. Toca Work var. Piyano oyunu var. Duolingo var. Oradan böyle İngilizce çalışıyordum. Matematik var. Resim yapma yeri var. Orada çok güzel resim yapıyorum. Dolby Atmos var. Ve Minecraft var ve şu anda neyden boyama. Önce bir resme gidelim çünkü resim çok güzel çizebilirim. Şöyle girelim. Bakın şimdi. Görüyor musunuz? Sanırım görüyor. Girdim. Bakın şimdi. Mavi renk şu anda. Böyle falan bir şeyler çizebiliyorum. Allah, tabletim düşecekti az daha. Bu arada bu tablet su geçirebilir. Ve bu tablet böyle de olabilir. Böyle yapabiliyorum yani. Gördüyseniz bir daha belki görmeyenler vardı. Görüyor musunuz? Hayır, görüyorsunuz. Değil mi?
Neyse biz bir çıkalım. Sonra tekrar gösteririm. Burada Netflix var. Söylemeyi unuttum ama parayı ama hiçbir şey yok. Minecraft oyunu oynayamadı. Burada Telegram bile var. Telegram. Bu arada Telegram abartmayayım da. Free Fire var. Döner efsanesi var. Ha, döner efsanesine gidelim. Döner döner oh döner. Hoş geldi bu nefis döner. Hatta biz bir şu kılıfı çıkaralım. Başka kılıf takalım. Bu arada benim tane daha kılıf var bunun. Öbür kılıfını eskiden takıyordum. Şimdi tekrar. Sese bakın. Ses ses. Aha. Döner döner. Hoş geldi bu nefis döner. Arkadaşlar bunun bir tane daha kılıfı var, gösterelim. Siz şarkıyı duyun. Buldum. Buldum, anneme sordum da. Bu kadar. Takıp gelelim. Bu kadar mıydı? Hemen şöyle takayım. Güzel. Duydunuz mu? Reklam dışı yok. Reklamsız oyunmuş. Yani bayağı iyi oyun. Adamlar bunu nasıl yaptıysa. Takıyorum şu anda. Takıyorum. Taktım. Bakın bir tane daha kılıfı var. Bu kılıf da güzel aslında. Ben normalde önce bununla oynardım. Gelin bakalım. Burada iki tane kılıfı var bunun. Ne yapayım ben? Oh. Allah şunu bari şöyle birazcık açayım. Yahu. Birazcık.
Başladım güne. Gidiyorum. Şimdi şurada göremiyorsunuz siz ama. Tablet çok güzel ya. Bakın patates doğruyorum. Doğradım. Tamam. Bu kadar. Evet. Patatesler de 5, 4, 3, 2, 1. Patates hazır. Hazır, evet. Şöyle her şeyim hazır. Aa, makinemde. Bakın şimdi. Adam bir tane şunları bari içireyim. Hayır, önce yemek istiyormuş. Tamamdır, pişti. De. Neyse. Bununla var. Bununla da güzel oynanıyormuş. Bu oyunu da gösterdim. Şimdi arkadaşlar altına koştum oyun oynuyorum. Bu arada tablet de güzel görünüyor buradan. Bu arada bu tablet birazcık eski olduğu için YouTube falan açamıyorum şu anda. Bakın şu anda birazcık oynamıştım. Tabletler de güzel oynanıyor ama. Oğlum keşke burada ekran kaydı yapsaydım ya. Ama şu anda yaparım da yani bunu telefondan yükleyemem. Çünkü bunu interneti arkadaşlar bu arada bu interneti var da yani tablet eski olduğu için şu anda giremiyorum. Kaybettim lan konuşarak. Bu arada telefon bir dakika, şurada kulaklık takabiliyorum. Ama kulaklığım bozuk tabii ki. Allah ya baktım ki. Ne yapayım ya? Ama çok güzel durdu. Bakın. Şöyle boynuma koyup görebilir misiniz yoksa böyle görüyoruz. Zaten görürsünüz de.
2x aldım. Allah. Tabletin lafı yok. Bir dakika dur. Tablet. İki tane kılıfı var bunun bu arada. Bir tane daha var. Tabletim ama o da tam şu kadar kareli gibi bir şey ya. Hatta o neyse siz hatta ben gösteririm şimdi ama içini gösteremem. Hop bam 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 bam. Oğlum çok hızlı gidiyor, bu ne? Haksızlık abi, ben de hızlı gitmek istiyorum. 2x alabiliyorum şimdi, çok iyi. Çok güzel şans, siz bunu kesinlikle alıp gidebilirsiniz çok hızlıca. Hızlıca yani. Paraya bakın, 2, 4, 6, 8, 10, 12 bayağı gidiyor yani. İkişer ikişer gidiyor. Bu arada benim matematiğim var. 3. sınıfım. Yani kimliğimi söylemek nedir? Ne kimliğiyse. Oy! Bu ne, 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 bu ne abi, bu ne? Oh, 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 oh. Bak şöyle gitsem bile hepsini alabiliyorum. Ne güzel, hadi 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 hadi, hadi. Çabuk gel, çabuk gel, hadi hadi. Al işte bitti yok. Bitmek üzere ya şu kafam. Çabuk kullanmam lazım. Ha, orada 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 orada. Çek lan şunu. Bu arada iyi oynuyorum. Oğlum bu ne, çok zor. Aa, gidebilirim. Abo. <laughs> 894. Oh. Abi 1010 ara geldi. Bir dakika, 6 500 olur o zaman. O yüzden 850'yi de alabilirim. Tamam. 529 oldu. Oğlum ben 1500 diyordum ay ben kendime. 850 1750 niye oldu? Burayı bitirirsem bunlar kalır. O yüzden bayağı oynamam lazım. Yeterli bence. Şöyle çıkalım. Bu arada burada fotoğraflarım var ve Şöyle kalemle de oynayabiliriz ha. Siz bu oyunu biliyorsunuzdur. Hatta bunu oynamayacağım ben. Şu parti raf oyunu oynayayım bari. Çok ses çıkıyor. Neyse bakalım. Bakın şöyle. En son birazcık oynamıştım. Yani önce bir sırası vardır. Neyse arkadaşlar, şu anda tam gösteremiyorum. Yani bir video part 1 diyelim. Hadi part 1. Tablet ne diyeyim? Tablet videosu part 1. Öbürü de part 2'de. Görüşürüz.